Evet, kahve içtikten sonra şöyle biraz daha yürüyelim.
Evet.
Ama
Oo, burası çok güzel görünüyor.
burası mı? Ne yapacağız burada?
Hı hı.
Ha, makroymuş burası. Makro Center.
Hı hı. Oo, Boyner'e girelim biraz. Bakalım ne var orada.
Boyner. Burası şeye geçiyor. Vadi Park, Vadi Koru'ya.
Hı, parkı da mı var?
O çıkış var orada. Tabii canım Vadi.
Oo, çantalar var. Çantalara bir bakalım.
Tamam. Baksana fiyat ne kadar mı?
Güzel değil mi?
Hoş, hoş duruyor.
Benim hani çizmelerime güzel olur.
Abi bunun ne biçim fiyatları var abi? Nerede bunun fiyatları? Yok ki. Vallahi fiyatı yok. Abi fiyatsız çantayı ne diye asıyorsunuz buraya ya?
Buna benzeyen var. Bunun fiyatı ne? O da yok.
Hep sökmüşler.
Hı,
Bakayım burada var mı? Yok, burada da yok. Niye? Ha, bir dakika. Ya burada bir şey yazıyor. 1100 ne? 11.199 mu? Ne diyor bu ya? Bu 11.000 lira mı bu çanta?
olabilir. Neyin çantası bu?
Eskiden 11.000 liraya biz araba alıyorduk ya.
Aa, benim o beyaz beş çantama benziyor.
Armani. Ha, Armani'nin burası.
Armani. Hı, aa, evet Armani.
14.949 lira. Valentino'nun 15.000 lira çantası. Duydun mu Sadife Hanım?
Hı, evet duyuyorum.
Gel.
150 bin kazanıyorsun ya, ne var sana?
O 14.750 lira.
Şimdi aa, bu da çok pahalı değil.
Neymiş? Lau Moschino. DKNY. Kaç lira? 8559 TL. Asgari ücret.